Benim favorimden herkese merhabalar. Bugün Dünya Kupası'nı konuşacağız yine sizlerle. Dün E ve F gruplarında nefesleri kesen maçlar oynandı. Egemen, İspanya, Japonya.
Uh, çok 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 acayip acayip bir akşamdı yani.
Beklediğimiz maç diyelim. Dünya Kupası'nda özlediğimiz atmosfer.
Ya aslında oyun olarak öyle çok üst düzey bir oyun var mıydı dersen yok.
Ee,
Ama heyecan bazında dün yani turnuvanın belki de en heyecanlı akşamı olmuş olabilir yani.
evet. Japonya dengeleri alt üst etti resmen. Ee, grupta Kosta Rika'ya, turnuvanın en zayıf takımlarından diyebileceğimiz Kosta Rika yenilip turnuvanın belki de iki favori takımlarından ikisi Japonya, Almanya ve İspanya'yı yendi. E, sürpriz bir şekilde geriden gelerek iki maçta da iki maçı da iki bir kazandılar skorlarla.
Hem de geriden gelerek yendi.
E, bence adlarından söz ettirdiler. Zaten elemeler de çok iyilerdi. Hatta rekor kırmışlar. Birinde on sıfır, birinde on dört sıfır skorlarla gelip buraya gelip namağlup bir şekilde, hatasız bir şekilde geldiler buraya.
Evet evet bu tarz böyle farklı maçları vardı eleme gruplarında. Evet.
E, bence aslında sürpriz olmadı. Ben, ben hatta ilk videoda söylemiştim, Japonlar sürpriz yapabilir. Ee, iyi oyuncuları var demiştik. Ee, kaliteli ayaklara sahipler arasında. Takım oyununu bize gösterdiler. Bu turnuvada takım oyununun ne kadar önemli olduğunu bazı takımlar da gösterdiler.
Evet.
Örneğin Avustralya, Fas gibi takımlar, Hırvatistan gibi takımlar bize gösterdiler.
Yani bu takımlar zaten hani
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
yani bana kalırsa aslında Japonların bu gruptan çıkması benim nazarımda sürpriz. Çünkü yani Almanya ve İspanya'nın aynı anda ikisinin de kötü olabileceği ya da düşük performansta kalabileceğini düşünmek bence biraz zor bir ihtimaldi.
Evet.
Ama Japonya'nın buradaki önemli noktalarından bir tanesi iki maçı da geriden gelerek kazanmaları, hani oyun sistemlerine olan bağlılıkları ve e, konsantrasyonlarını hiçbir şekilde kaybetmemeleri.
Kaybetmemeleri.
Çünkü yani oynadıkları rakipler e, biri iki bin on dördün, biri iki bin onun şampiyonu ve ekol olan ülkeler ve bu takımlara karşı hiçbir şekilde oyundan kopmamak ve en ufak bir e, problemde bile takım halinde reaksiyon göstermeleri onlar açısından önemliydi. Zaten maç içinde de hani hem tartışılan pozisyonlar, o e, Japonya'nın ikinci golündeki işte topun dışarı çıkıp çıkmadığı hikayesi ve yani <laughs> teknolojinin futbolda olması çok doğru.
Çok konuşuldu. Sence?
Ee, ben bunu kendi adıma destekliyorum ama yani örneğin bir santimden offside, işte yani ne bileyim böyle yarım santimden böyle iz düşümle topun dışarı çıkıp çıkmadığı, yani bu tarz böyle milimetrik kararların futbolun doğasında biraz sıkıntı yarattığını düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Teknoloji eyvallah ama e, çok daha Minimize etmek gerekir teknolojinin müdahalesini.
İş, ya işin o anki ruhunu öldürüyor gibi eleştiriler var.
Tabii ki. Evet, hak, hak konusu var.
Ben de şöyle bakıyorum. Biraz böyle adaletli oluyor gibi sanki. En azından mesela gol verilmeseydi belki de Japonya'nın gruptan çıkamayacağı bir tablo olacaktı.
Onlar eyvallah. Onlarda bir problem yok.
Evet.
Ama hani birer santim, işte yarım santim, yani bu kadar didiklemek beni böyle bazen böyle şey yapıyor.
Bu konu
Yani abi şey diyorsun ya, abi bir salın da oynasınlar diyorsun yani.
bence alıştık artık ya. V A R konusunda da çok eleştiri vardı zaten. İşte futbolun ruhunu öldürecek vesaire.
E tabii.
Ee, bence olması daha iyi sanki yani. En azından adalet açısından baktığımızda vesaire biraz daha tamam, evet eskisi gibi belki de işin ruhunu kaçırıyor gibisinden şeyler var ama buna alıştık.
Teknolojiyi sonuna kadar destekliyorum.
Bence artık böyle devam etmeli. Ee, Japonya'yı tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Japonya, e, Moriyasu hocam iki değişiklikle işi çözdü.
Ay, aynen öyle.
Tanaka ve Doğan'ın golleriyle Japonya hakikaten e, bizlere bence turnuvanın en renkli takımlarından oldular yine.
Aynen öyle. Yani Ritsu Doğan'la Mitrona
Lider çıktılar.
lider çıktılar ve Hırvatistan'la eşleştiler.
Hırvatistan'la eşleştiler. E, diğer yandan Almanya'yı yaktılar.
Alman.
İspanya'nın da işine geldi aslında bu. Ve İspanya'yı da kurtardılar bence.
Yani orada zaten hani şu da var. Ee, özellikle sosyal medyada çok konuşuluyordu. İşte İspanya'nın Japonya'yı bilerek kaybettiği, işte Almanya'nın üst tura çıkmasını istemediği, işte <laughs> e, olası bir çeyrek finaldeki Brezilya eşleşmesinden kaçarak e, bir ton senaryo vardı.
Hesaplar yapıldı daha maç öncesinde gibi senaryolar ortaya atıldı.
Hani bir kısmı da bir kısmı da gerçekleşti.
Haklılık payları var mı? Bence futbolda olabilir bunlar. Niye olmasın?
Ama şu var. <laughs> Yani ben turnuva başından beridir hep söylediğim bir şey var. Fas enteresan bir takım.
Evet.
Hakikaten yani hem bireysel oyuncular bazında hem de e, oynadıkları oyun bazında sahada çok dirençli duruyorlar. E, kilit çözebilecek öyle ya da böyle adamları var. Hakim Ziyech gibi başta olmak üzere.
Başta Yusuf En-Nesyri.
E, yani İspanya'nın Fas'la eşleşmesi
Gol yollarında da sıkıntı yaşamıyorlar. Gol yollarında hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Bence üretkenler.
ve o, yani onu da geçtim. Oyunu çok e, net bir şekilde tutabiliyorlar. İstedikleri şekilde yönlendirebiliyorlar.
Ki Hırvatistan gibi bir takıma da gol yemediler onda. sıfır sıfır bit- bitmişti maçları.
Evet ve çok da fazla pozisyon vermediler o maçta.
Vermediler. Bence o, oradaki o maçta sinyali verdiler aslında kolay lokma olmayacaklarını.
Aynen öyle. Yani İspanya için Fas'la oynamak mı daha iyi, Hırvatistan'la oynamak mı daha iyi?
Ee,
Ee, bu turnuva özelinde tartışılabilir bir durum yani.
bu turnuva için de tartışılabilir. Bence o kadar şey kolay lokma olmayacak Fas. Ee, zaten oyunlarına baktığımızda dediğimiz gibi e, fena değiller. Özellikle Afrika, bu turnuvada Afrika ülkelerine baktığımızda aslında çok iyiler.
Hiç değiller hem de.
Yani Gana, işte Gana'yı görüyoruz.
E, Senegal'i üst tura çıkması.
Takımları takım anlamında çok iyiler, enerjikler, fizikleri, fizik güçleri çok iyi. E, bireysel anlamda yetenekli oyuncuları var. Senegal mesela dediğin gibi aynı şekilde e, onlar da A grubunda ikinci çıktılar.
Aynen öyle.
Onlar e, kimle eşleşmişlerdi?
Senegal İngiltere ile eşleşti.
İngiltere ile eşleşti. Yani ortada bir maç diyebilirim aslında. Senegal bence kolay lokma almayacak İngiltere. Evet, İngiltere favori.
Yani burada İngiltere'nin de e, durumu önemli zaten de. Yani genel olarak baktığımızda özellikle dün akşamdan, yani ben oluşan durumdan, e, yaratılan heyecandan <laughs> kendi adıma keyif aldım. Ama artık
Fut, futbol olarak artık bunu özlediğimizin farkına vardık.
kaldı ki şu var. Yani e, Ben futbol olarak keyif de almak istiyorum.
Evet.
Yaşanan olaylardan, işte, e, yapılan hesaplardan ziyade futboldan yana keyif almak istiyorum.
Evet.
Ki üçüncü maçlar gruplardaki nispeten biraz daha hareketli, biraz daha gollü
Bunu söylemiştik zaten. Hatta üçüncü maçların daha da fazla golle geçeceğini. Çünkü artık her takımın çıkma ihtimali vardı.
var.
Gruplarda öyle bir puan sistemi oluştu ki sonuncu takım bile bir puan ya da galibiyet aldığında ki ihtimalle ikinci olma ihtimali bile vardı.
Kesinlikle.
Takımların atak oynayacağını söylemiştik. Öyle de oldu. Ee, güzel de oldu.
Güzel oldu.
Turnuva şimdi başlıyor bence. Ee, di- diğer yandan asıl sürpriz ya da hayal kırıklığı mı desek Almanya için.
Turnuva
iki bin on sekiz gruptan çıkamadılar, dördüncü oldular. iki bin yirmi iki üçüncü oldular. Ne bir hayal kırıklığı.
yani iki bin on dörtle, e, iki bin on sekizle alakalı şöyle bir hurafe.
Yani Almanya gibi iki bin on dört, iki bin on dört Dünya Şampiyonu Almanya'nın iki kez üst üste gruplardan çıkamaması. Yani neyle açıklanır bilemiyorum yani.
Yani iki bin on sekizle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi iki bin on dörtte şampiyon olduktan sonra hani şöyle bir hurafe dolanırdı. Ee, bir önceki turnuvayı şampiyon kapatan takım bir sonraki turnuvada ya ilk turu geçemiyor ya da hani çok kısa bir süre turnuvada olup yani kısa bir zamanda eleniyor diye.
Ya da grup
Yani Almanya'nınkini <laughs> oraya da bağlayabiliriz ama şöyle bir durum var. Yani Almanya kötü futbol oynadı mı dersen çok fazla oynamadı ama e, işte ilk programda da söylediğim gibi o işte Japonya'ya kaybetmelerine neden olan o lakaytlik bence e, onun çok ciddi ceremesini çektiler.
oynamadı. Bence oynamadılar. Evet.
Burada Japonya'nın kötü oyunundan bahsetmiyorum ama Almanya'nın ilk maçtaki konsantrasyon eksikliği onların bana kalırsa bu turnuvadaki sonunu hazırladı. Çünkü
Savunmada özellikle çok sıkıntı yaşıyorlar.
zaten Rüdiger'di o <laughs> yani Rüdiger'di o e, tabiri caizse saçma sapan o dalga geçme hareketi vesaire.
Rüdiger yani. Elebaşı, elebaşı Rüdiger'di. <laughs> Her şeyi başladı derim.
Yani bu işin başında Rüdiger var. Yani şu var bir de e, Kosta Rika maçında Almanya otuz iki şut çekmiş. on biri isabetli. altı nokta sıfır beş X G ile oynamışlar gol beklentisiyle ve dört gol attılar.
Evet.
Yani oynadıkları oyunda bir problem yoktu Costa Rica maçında.
Ve iki üç, iki üç direkleri vardı vesaire. Bence aslında burada şimdi baktığımızda İspanya ile aynı puandalar aslında.
İşte averaj.
Dörder puan. İspanya'nın aslında Costa Rika'lı yedi sıfırlık galibiyet aslında onları öne çıkardı.
Averaj.
Onlar için de hani belki de gruptan çıkma şeyi, çıkmama ihtimali vardı yani.
Yani Dünya Kupası'nda benim açımdan
Bu şeyleri aslında İspanya için de konuşabilirdik. Kötü futbol oynamadılar ama belki üçüncü olsalardı aynı şeyleri İspanya için konuşabilirdik yani Almanya için dediğimizi.
tabii ki. Bana kalırsa şu da var. Ben Katar ve Galler dışında e, ki takımların üst düzey kötü bir oyun planının olmaması şeklinde bir durumun olduğunu düşünmüyorum. E, Katar ve Galler bana kalırsa zayıf kaldı ama Costa Rica'da mesela Japonya, İspanya ve Almanya'yı yendi.
Evet.
Ama Kosta Rika'da gitti, Japonya'yı yendi.
Japonya'yı yendi. İlginç, çok ilginç.
Yani bir ki maçta da öyle çok üst düzey bir baskıları yoktu. Üst düzey bir efektif bir oyunları yoktu ama yendiler. Yani buradan şuraya geliyorum. Hepsinin bir planı vardı. Hepsinin bir oyunu vardı. Kanada'da zayıf bir takım ama onlar da bir şeyler oynamaya çalıştılar falan. E, o yüzden
Onlar bence hiç hak etmedikleri bir konumda kaldılar ya. Kanada bence kötü top oynamıyordu. Yani iyi oyuncuları vardı. Evet, Buchanan gibi, işte Jonathan David gibi, Alphonso Davies gibi çok yetenekli oyuncular ama grupları e tabii grupları zordu.
ama işte burada da tecrübe biraz şey oldu.
Onların da e, kaderleri oldu.
Etkisi oldu.
Evet, Almanya gerçekten hayal kırıklığı yarattı. E, Hansi Flick Hoca ben yine görevimin başındayım dedi.
Yani onun kararını zaten <laughs> muhtemelen onda olmayacak. Yani git derlerse mecbur gidecek.
Gidebilir.
Ama şu da var.
Hansi Hocam evet.
E, Hansi Flick'in ben görevine devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, oyuna bakış açısı, e, Almanya'nın yapmaya çalıştığı bir e, düzen, sistem, yani bunu onunla devam <coughs> ettirirler diye düşünüyorum. Ama Almanya'da muhtemelen e, devre arası ya da sezon sonundan itibaren e, bu dönüşümün, değişimin ya da gelişimin e, adımlarını çok ciddi şekilde atacaktır.
Bir revize olacak mı?
E, Euro iki bin yirmi dört olmasa bile iki bin yirmi altı Dünya Kupası'ndan itibaren bu değişim ve dönüşümün etkilerini Almanya'da mutlaka görürüz diye düşünüyorum açıkçası.
Dünya Kupası. Geçelim F grubuna.
Fas.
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 Bu grupta Belçika, Hırvatistan var ve Fas lider çıktı. Bence alkış hak ediyorlar. E, yedi puan topladılar.
Yani ben burada yani Fas'tan, Hırvatistan'dan ziyade altın jenerasyon nasıl böyle rezalet kullanılır?
Mağlubiyetleri yok.
Yani Roberto Martinez
Belçika'dan bahsediyoruz. Evet.
abi müthiş bir jenerasyon. Yani on seneye damga vuracak jenerasyon. Bir Dünya Kupası yarı finalinin dışında hiçbir şey oynamadılar.
Hiçbir şey yok, ortada yok. Hiçbir şey yok. Ve her sene her turnuvada Belçika favori, Belçika favori, çok iyi takımları var, çok iyi takımları var.
Hiçbir şey oynamadılar. Ve bu evet var. <laughs> Var yani.
Hala var evet ama yani ne oluyor? Bunlar neyi yapamıyorlar mesela? Gol yollarında Lukaku dünyaları kaçırıyor.
Ya o biraz da baskıyla da alakalı bana kalırsa.
Poz- pozisyon üretmede hiç sıkıntılı değiller ama yani üç maçı da izlediğimizde kaliteli kadro var ama gol yollarında sıkıntı yaşıyorlar.
Stres ve baskı.
Son vuruşlarda özellikle.
Şöyle söyleyeyim. Kanada maçında mesela Kanada çok iyi durdurmuştu ilk yarıda.
Kanada maçında bile zar zor Batshuayi'nin golüyle yendiler yani.
Şöyle Kanada o maçta çok detaylı izlediğimi hatırlıyorum. Çok ciddi bir ön alan baskısıyla e, özellikle kanatlarını kapatarak e, Belçika'yı çıkartmamaya çalıştılar.
Çok kaçırdılar hatta. Çok gol kaçırdılar.
Bir boşlukta e, stoperin savunma arkasına attığı uzun topla e, öne geçtiler ve maçı öyle bitirdiler.
Uzun pasla.
Yani Belçika'nın çok konuşulacak şeyi var ama bu turnuva özelinde yani konuşmaya bile <laughs> değmez ya. Hakikaten değmez.
Zaten Martinez de görevinden istifa etti.
Yani bence geç kaldı. altı sene çok iyi dayandılar abi Martinez'e.
Hala alt... Evet. Evet. Hala altın jenerasyonumuz var dedi.
Martinez kötü bir hoca değil bu arada.
Hakikaten değil. Ama yani olmadı. Burada olmadı.
Ama takımda takımda zaten bir huzursuzluğun oldu da ortaya çıktı. Yani De Bruyne'nin açıklamaları işte e, işte yaşlıyız gibisinden açıklamalar.
Evet, kavgalar, görüntüler.
Bu, bu açıklamalar tabii önemli oluyor. Takımın üzerinde hem huzursuzluk yaratıyor hem de baskı oluşuyor dediğin gibi.
Ya Euro iki bin on altıda biz de yaşamıştık hatırlarsan, işte o prim iddiaları vesaireler.
Belçika bunun kurbanı oldu bence. Evet. Evet.
O da bizim hani sonumuza hazırlamıştı tabiri caizse.
Ne yazık ki.
<laughs> Ki biz bizim oyuncularımızdan çok daha üst seviyelerde oynayan oyuncuların bunu yaşaması, hani psikolojileri ne kadar güçlü olsa da takım ahengi bozulduğunda o psikolojiye de ister istemez sirayet ediyor ve sahadaki oyunla da hayal kırıklığı yaşatıyorlar yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hırvatistan ikinci çıktı. Hırvatistan'la Japonya eşleşti. Son altı turunda
Ben Hırvatistan'ı beğenmiyorum. <laughs> Kendi adıma söyleyeyim yani. Bu turnuvada özellikle beğenmiyorum.
yani grup gruptaki maçlarına baktığımızda evet tecrübeli takım, oturmuş bir kadro. Birbirini tanıyan bir kadro. Yani ne kadar gidebilirler? Evet, iki bin on sekizde final oynadılar ama bu sene biraz Japonya gibi takım ters gelebilir onlara.
Ya ben Japonya'nın ya ben
Japonya biraz hızlı takım ve kontraya çıkmayı seven bir takım.
yani Hırvatistan'ın özellikle stoper tarafı, işte Gvardiol, <laughs> Lovren'i çok saymıyorum. Lovren <laughs> Saadli bombadan farksız da. Ee, Hırvatistan'ın savunmada Japonlara çok fazla açık vereceğini düşünmüyorum. Japonya'nın yani rakipleri <laughs> İspanya ve Almanya bana kalırsa Hırvatistan'dan daha esnek savunma yapıyor. Yani savunmada boşluk vermeye daha müsait takımlar.
Evet.
Ama Hırvatistan'ın özellikle orta sahada da Brozovic, Kovacic ve Modric'in de hani oyunu iki yönlü oynayabilmeleri ve savunmadaki o kurguları bence Japonya'ya daha zor anlar yaşatacak. Ee, bence turnuvadaki en zor maçları bu olur diye tahmin ediyorum ben.
Olabilir. Olabilir. Ya kadroya baktığımızda zaten çok tecrübeli orta sahası olsun, işte ilerisi olsun, Kramaric gibi oyuncuları var. Savunmada da aynı şekilde. Ee, dediğim gibi oturmuş bir takım. Ee, ama belki Japonya biz yine bir sürpriz yapabilir gibime geliyor benim yani.
Yani eğer yapacaklarsa da abi, ya yapacaklarsa da abi oynayarak yapsınlar.
Öyle olsun ya. Bu turnuva öyle olsun lütfen. Sürprizlerin turnuvası zaten öyle oldu.
Hani bak şimdi hani istatistiğe bakıyorum.
<laughs> İspanya maçına baktığımızda Dünya Kupası'nın en düşük en düşük
Yani yüzde on sekiz topla oynamışlar. altı şut, üç isabetli. Zaten iki tanesi gol oldu. Yani böyle oynamasınlar. Oynuyorlarsa abi <laughs> efektif oynasınlar. Bizim gözümüze hitap etsinler yani.
Aynen öyle. Bu arada işte dünkü istatistik yüzde on sekiz Dünya Kupası tarihinin en düşük toplu oynama yüzdesi.
İşte futbolda bu açıdan da güzel yani.
Ama adamlar gruptan gruptan lider çıktı bu istatistikle. Ee, diğer maçlarında da aslında pek değişen bir şey yoktu aslında toplu oynamaya baktığımızda.
Kesinlikle.
Japonya sürekli geride bekleyen ve aldığı, kaptığı topla ileri çıkmaya, geçişleri yap, iyi yapan bir takım.
O geçişleri çok iyi oynadılar.
Ee, elemeler zaten bunu göstermişler bize dediğim gibi. Ee, bence turnuvanın renkli takımlarından oldu. A grubunda kısa bir değerlendirme yapalım istersen.
Olur.
Onları e, konuşamamıştık biz. İngiltere, B grubunda İngiltere lider çıktı. A grubunda Hollanda beklenen oldu aslında. Ee, ben Ekvator'un Elenmesinde çok herkesin herhalde, tüm futbol severlerin, e, Ekvator'un herhalde herkes Senegal evet kadro olarak iyi.
Biraz duygusal tarafındasın. Ama Senegal iyiydi abi. Yani pili, son maçta Ekvator'un Valencia oynadı ama yani ilk iki maçtaki etkisinde değildi bana kalırsa.
Değil, sakatlık onu biraz yıprattı gibi.
Ve Valencia hücumun yüzde ellisi altmışı Ekvator'da.
Sakatlığa rağmen oynadı yani. Evet. Evet.
Şimdi öyle bir durum olunca Senegal haliyle çok net bir galibiyet aldı bana kalırsa. Burada ben Hollanda beni biraz şaşırtıyor. Kısaca ondan bahsedeyim. Hollanda'yı yani yıllardan beri Van Basten'lerden, işte Gullit'lerden, <coughs> e, sonrasındaki dönemde Kluivert, Van Nistelrooy vesaire bu oyuncularla bildiğimiz bu tarz bir ekolü olan Hollanda Van Gaal'le birlikte bayağı bir savunma takımı oldu yani.
Evet.
Hücumda sadece Gakpo'nun ayağına bakıyorlar ki o da bunun karşılığını verdi.
Veriyor.
Bence Amerika maçında Hollanda çok zorlanacak. Çünkü Amerika turnuvanın bana kalırsa en dirençli savunma takımlarından biri. Çok iyi savunma yapıyorlar ve e, orta sahada West, e, West McKennie, e, Pulisic, Pulisic hücum tarafında ama McKennie'ler e, orta sahada e, Tyler Adams'lar vesaire bu oyuncuların savunmaya da olan destekleriyle ben Hollanda'nın çok zorlanacağını düşünüyorum ve bence turnuvanın ilk uzatmaları, yani zaten Hollanda-Amerika maçıyla başlayacak.
Pulisic. Şu maça mı yazıyorsun? <laughs> Evet.
Bana kalırsa Hollanda-Amerika maçı doksan dakikada, hatta yüz yirmi dakikada da çözülmeyebilir. İş penaltılara gidebilir. Orada da Hollanda'nın işte iki bin on dörtte iki bin on sekizde işte o kaleci değişimleri meşhur zaten. Öyle bir hikaye de var. O yüzden ben
Amer- Amerika'yı ben de beğeniyorum. Bitir istersen.
yani dediğim gibi Hollanda bence çok zorlanacak bu noktada. Ee, Senegal'de ise yani orayı tamamen bitireyim. Yani İngiltere favori tabii ki. Ee, yine kolay maç olmaz. Bu saatten sonra zaten çok fazla kolay maç olmasını beklemiyorum.
Evet.
Ama hani İngiltere bana kalırsa oradan çeyrek finale, yani çeyrek Galler'i de çok rahat geçtiler bana kalırsa ki biraz rotasyon yaptılar.
Beklemiyoruz tabii ki de. Bu ener bu enerjisiyle sanki gidecekler gibi. Bellingham'ın işte öne çıkması, Kane. Tabii. Bir anda koptu maç zaten.
Muhtemelen İngiltere orada tur atlar gibime geliyor.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Ee, Amerika konusunda bir şey söylemek istiyorum. Ben Amerika'nın hakikaten futbolu bence güzel. Çok geliştirmişler kendilerini yani.
Acayip.
Hem ülke futbol olarak hem de takımdaki oyuncuların zaten ço- çoğu Avrupa'nın zirve takımlarında oynuyor. Ee, geçişleri iyi yapıyorlar. Pulisic'le zaten önderliği Pulisic konusunda gidiyorlar. Ee, Adams, e, Timothy Weah hepsi bitirici oyuncular bunların.
Timothy Weah Süper Lig'den bildiğimiz Haji Wright de bu rotasyonun içerisinde var.
Haji Wright bunlar çok fizik gücü iyi hem atletler. E, orta sahaları enerjik. Bu konuda ağır kalan belki Hollanda'nın orta sahası vesaire ya da savunmadaki Van Dijk gibi isimleri zorlayabilirler. Bence de kolay bir maç olmayacak.
Ben ben ben
Hatta sıfır sıfır bile bitebilir. Alıştığımız skorlar artık.
işte ben onu bekliyorum açıkçası.
sıfır sıfır bitebilir bile maç yani.
Yani uzatı uzatmaya penaltıya gider dememdeki kasıt oydu. Onu söylemeyi unuttum. Yani e, yanılabilirim ama çok zor bir, yani gol çıkmasının çok zor olduğu bir maç olacak gibi geliyor bana.
Evet. Bence ortada bir maç. yüzde elli yüzde elli bir maç yani. C grubuna geçelim. Arjantin.
Favorimiz Messi.
Mağlubiyetle başlayıp benim favorim de <laughs> Arjantin'de hep konuşmuştuk seninle.
<laughs> Yani evet, sürekli konuştuk.
Ee, mağlubiyetle başladılar ama iki maçı da kazandılar. altı puanla çıktılar. Ve son on altıda Avustralya sürpriziyle,
Yani şöyle söyle, sürpriz yani bayağı bir sürpriz.
gerçekten sürpriz. Turnuvanın, turnuvanın en zayıf takımlarından biriydi.
Yani
Belki Kosta Rika ve Tunus'a baktığımızda Avustralya'da yanına ekleyebiliriz. Ama adamlar
Katar ve Galler, yani bu beş altı takım arasında en zayıflardan biri bence <coughs> Avustralya. Zaten Tunus maçında da e,
adamlar iki maç kazandı Egemen. <laughs> Alıp götürdüler ya.
abi abi alıp abi alıp götürdüler.
Takım oyununu bize gösterdiler resmen yine.
İyi güzel söylüyoruz da yani e, bunlara çok şey var mı böyle hani belli kaba ya kapasitesinin maksimumunu oynadı adam. Bu açıdan saygı duyulmalı ama hani futbolun doğruları açısından bize ne vaat ettiler, yani ne gösterdiler?
Evet.
Bu da işin tartışma konusu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama Arjantin
Arjantin'le eşleştiler. Yani onlar için bence burası yolun sonu gibi. Bu bile başarı yani. Grup, şu gruptan çıkmaları bile bence başarı yani.
ya Arjantin çok net favori.
Danimarka'nın, özellikle Danimarka'nın sonuncu olması çok sürpriz oldu.
Tabii. iki bin yirmide yarı final oynadılar.
Euro iki bin, Euro iki bin yirmide gördüğümüz Danimarka, gümbür gümbür oynayan Danimarka, belki de Christian Eriksen'in gazına gelip <laughs> etkisi olmuştu zaten.
Yani evet, bunun da bir etkisi olmuş olabilir.
Onun grubu sonuncu tamamlamaları çok sürpriz oldu benim için. Ee, yani bir puan almaları çok ilginçti.
Ya Tunus'un bile gerisinde kaldılar.
Çok ezik kaldılar yani turnuvada.
Ya evet, hiç beklediğimizi oynamadılar. Yani hücumda da çok eksiklerdi yani Danimarka bu değildi.
Değil.
Yani hakikaten turnuvaya gelmeden evvel Fransa ile oynadıkları bir Uluslar Ligi maçı vardı. Yani futbolun doğruları açısından müthiş bir maçtı. Müthiş bir oyun oynamışlardı o maçta. iki sıfırda yenmişlerdi. O yüzden garip ama e, orada Avustralya evet çıktı ama e, Arjantin ve ya burada Polonya da çok enteresan Arjantin tarafından bakarsak.
Polonya'da güçlü bir takım. Evet. Kadroları fena değil. İyi. Ee, zaten bunu gösterdiler bu kalitede olduklarını. Fransa <laughs> eşleşmesi.
Ya orada ben şöyle söyleyeyim, ben Polonya'yı hiç beğenmedim.
Ben yine kolay bir maç. Ben ama burada da kolay bir maç beklemiyorum ben aslında. Fransa da öyle alıp götürmüyor yani bazı maçlarda. Son maçlarda evet belki kadroda
Evet, onun da etkisi ama yani burada biraz daha ciddiye alacaklarını düşünüyorum. Bence Polonya düşünülenden, konuşulandan çok daha kötü durumdaydı. Ben yani Suudi Arabistan'ı e, iki sıfır yenmeleri çok ehemmiyeti olan bir durum değil bana kalırsa.
rakipler belki de bizi şey yanıltmış olabilir. Ki o maçta Suudi Arabistan ilk yarıda neler, neler kaçırdı yani. Neler kaçırdı.
Aynen öyle.
Penaltı kaçırdılar.
Penaltı kaçırdığı pozisyon zaten bütün istatistiklerde Suudi Arabistan öndeydi ama maçı e,
El Dawsari penaltı kaçırdı.
El Davsari belki o golü atsa o maçı alabileceklerdi.
Polonya kazandı. Çok başka şeyler konuşabilirdik yani.
Suudi Arabistan belki çıkacaktı.
O yüzden ben Polonya'nın şansını Fransa karşısında biraz daha az görüyorum. Arjantin için de yani Arjantin Avustralya karşısında net favori. Ee, Polonya maçında Arjantin hani oyun ve istatistiki olarak rakibini sürklase etse de olay şu noktaya dönüyor. Savunmadan top çıkıyor. Merkez orta sahayla forvet arasında işte takımın altı ya da sekiz numarası topu alıyor. Messi ile buluşturacak alanı yaratıp topu bırakıyorlar. Messi ne yap?
Yani gözler hemen Messi'yi arıyor.
Her şey Messi'nin inisiyatifinde.
Verelim de Messi bir şeyler yapsın gibisi öyle bir algı var.
Şimdi ikinci maçlardan sonra konuştuğumuz gibi Enzo Fernandez ve e, Julian Alvarez ilk on birde başladı.
Onu onu söyleyecektim ben de.
E, ben ve
Scaloni hocam bence biraz farkına vardı bunun.
yani farkına varmaması için hakikaten hani kör olması falan lazım. Ama e, bu bence yine yeterli olmadı. Çünkü Arjantin topu her ne kadar sahip olsa da oyunu yönlendirse de yaratıcılıkta sadece Messi'nin ayağına bakıyor ki bence bu kadrolarına yaptıkları bir noktada ihanet. Evet, Messi takımın her şeyi ama e, yani e, Di Maria, işte e, Julian Alvarez mesela yedekten baktığımız zaman Lautaro, e, Papu Gomez, yani Dybala, bu adamlar bu takımın yaratıcılığına daha büyük etkiler yapabilir ama e, turnuva öncesinde Messi için oynayacağız dediler ama Messi onlar için oynuyor noktasına döndü.
Kesinlikle. Müthiş kadro aslında. <laughs> Onlar için de. Çok farklı anlaşılmış bence bu.
Aynen öyle. O yüzden e, yaratıcılık konusunda biraz bana kalırsa eksiklikleri var.
<laughs>
Pozisyona girmekte sorunları yok. E, topu yönlendirmede, pas alışverişlerinde bir problem yok.
Evet.
Ama sadece Messi'nin ayağına bakarak o kupaya uzanmaları biraz zor gibi geliyor bana.
Üreti üreticilik konusunda dediğin gibi biraz zor görünüyor. Son altı turunda eee, favori takımların senin de dediğin gibi aslında biraz daha işi artık ciddiye almaları gerektiğini gö- gördük.
Kesinlikle.
Özellikle gruplardaki performansları bence çok da iyi değildi yani öyle. Alıp götürmedi kimse. dokuz puan yapan yok mesela gruplarda. üçte üç yapan yok.
Yok yani en fazla yedi puan işte Hollanda yapmış, İngiltere yapmış.
altı puan, yedi puan
Geri kalanlarını hep işte bir de Fas yapmış.
gibi. Belki belki bugün oynanışta Brezilya ya da Portekiz yapabilir üçte üç vesaire ama
Ya da Portekiz yapabilir. Ama bu yine de hani genel kanıyı çok değiştirmiyor. <laughs> Son programda da söylemiştik. <laughs> Futbol görmek istiyoruz. Ee, göze hoş gelen futbolu değerlendirer, bir değerlendirebileceğimiz bir Dünya Kupası istiyoruz. Yani üçüncü maçlarda bunun sinyalleri biraz verildi. Elemelerde nasıl olur bilmiyorum ama e, biraz daha kıpırdandı turnuva diyeyim.
evet. Bugün Portekiz, e, Güney Kore, Gana, Uruguay maçları var. E, G grubunda ise Brezilya, Kamerun, İsviçre, Sırbistan maçları.
Yani İsviçre Sırbistan maçı hani ilginç bir maç olacak bence.
Ee, Brezilya Kamerun karşısında zaten favori. Bir puan da yetiyor ve rotasyon yapma ihtimalleri de var zaten.
Favori yetiyor onlara.
Ee, Portekiz'de de aynı durum geçerli. Portekiz'de e, Güney Kore ile
O maçta bence zor, çok zorlanacaklarını düşünmüyorum.
yok, onlar da muhtemelen e, rotasyonlu devam edeceklerdir Fransa gibi hepsi.
Portekiz yine üçte üç yapıp belki de olabilir. Aynen öyle. Belki de üç.
Ama işte buradaki eşleşmelerden sonra son on altı turunu bir görmek lazım bir
Yine bence bir hesaplamalar olabilir burada. <laughs>
mutlaka. Yani şimdi Portekiz birinci çıkarsa e, G grubunun ikincisiyle oynayacak. Yani bu İsviçre, Kamerun, Sırbistan.
Bir ihtimal İsviçre diyelim.
Portekiz'in işi burada daha kolay olacak ama e, H'nin ikincisi de muhtemelen Brezilya ile oynayacak.
G'nin birincisi Brezilya yüksek ihtimalle. Ben orada Gana'yı bir, bir tık önde görüyorum. Futboluna baktığımızda hani son maçta belki e, puan almaları durumunda Gana, ben Gana
Evet, Gana dirençliydi. Bunu Portekiz maçı sonrasında da konuşmuştuk zaten.
Gana'yı çok beğendim. Ee, iyi ayakları var. Kudus olsun, işte Partey vesaire. E, Ayew gibi oyuncuları var. Tecrübeli kadroya sahip.
Ama bir Uruguay'da bir kıpırdanmasın mı ya?
Yanında
Ya artık bir kıpırdansınlar yani.
evet, hayal kırıklığı.
Bir kıpırdansınlar yani.
İki maçta gol yok ya. İki maçta golleri yok.
Aynen öyle.
Ya böyle bir ileri hücum hattının gol atmaması. Valverde, işte Nunez, e, Suarez, Cavani baktığımızda müthiş oyuncular. Ama e, gol yollarında etkisizler. Bazı maçlarda da direkleri geçemediler.
Ya daha fazlasını hayal ettiriyor bu takım kadro olarak.
Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı aslında, evet, evet.
Ee, yapacaklardır diye düşünüyorum bu son maçlarda.
Kağıt üzerinde baktığımızda
Zaten bu akşam izlediğimizde göreceğiz bunu da.
evet. Son altı turunda bence güzel maçlar bekliyor bizi yine. Favori takımlar dediğimiz gibi e, bir tık artık öne çıkmaya başlayacak, işlerinin kolay olmadıklarını biliyorlar.
Ben İngiltere, Senegal ve Fas İspanya maçlarından biraz umutluyum. Oyun bazında da özellikle. Ee, diğer maçlar mesela en sıkıcı, yani hem gol, gol izleyelim, e, oyun olarak da tempolu bir oyun olacaktır.
Gollü anlamında mı? Gol izleyelim ya. <laughs> Sıkıldık ilk yarı sıfırlardan.
Mesela en hani gözüme keşke oynanmasa diyeceğim maç şu anki görüntüde Hollanda Amerika gözüküyor. Umarım yanılırım yani.
Başka var mı senin demek istediğin Egemen?
Benim ekleyeceğim bir şey yok.
Ağzına sağlık.
İzleyenlere de teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Aynen öyle. Bekliyoruz. Benim favorim de bugün e, geri kalan maçları yorumladık. E, biten maçları yorumladık. Turnuva bence güzel bir hal almaya başladı. Özellikle son altı turunda daha fazla gol izlemek istiyoruz. E, sizler de e, futbol severler olarak bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Güle güle.